Oğlum.
Baba.
Ne haber aslanım? İyi misin?
İyiyim babacığım. O kadın nasıl?
İyi, iyi. Merak etme.
Oh vallahi çok sevindim şimdi.
Otursana şöyle bir. Yiğit. Ben dün yaşadıklarınla alakalı olarak annene hiçbir şey söylemedim oğlum. Yani onu da boşuna heyecanlandırmayalım, tamam mı?
Bir kıza aşık olduğumu zannediyor.
Evet. Aynen öyle.
Tamam, söylemem baba.
Harika. Zaten o kadın da iyi. Hiçbir problem yok.
Çok korktum baba. Birine zarar verdim diye çok korktum vallahi.
Korkma oğlum, korkma.
Ne oluyor ya?
Ee, hiç. Hiçbir şey kızım.
Yiğit kime zarar verdi, ne oldu?
Ee, şey, ya Yiğit okulda bir kavgaya karışmış da onunla alakalı olarak konuşuyorduk.
Yiğit. Kavga etmiş.
Yani o kadar büyütülecek bir şey yok.
Ne oldu da sen bu hale geldin? Sen ben değilsin ki. Sen kimseye zarar vermezsin.
Tamam kızım, tamam. Yani abartma. Arkadaşlarınla arasında küçük bir mesele. Yani abartma o kadar. Değil mi Yiğit?
Baba, Yiğit'ten bahsediyoruz. Ne oldu diyorum. Kim seni bu noktaya getirdi?
Ya abla sorun yok, tamam hallettik. Kadın da iyi zaten şimdi.
Kadın mı? Hani arkadaşındı?
Ee, şey kızım ya, bir arkadaşının annesi üzerinden birazcık yüklenmişler. O da dayanamamış, arkadaşını korumak için kavga etmiş çocuklarla. Ama sen de bu kadar uzatma artık. Yani üzerine gitme, baksana. Görmüyor musun? Utanıyor. Yapma kızım. Yiğit, hadi oğlum sen de okula geç kalma. Hadi. Ha bu arada harçlığın var mı?
Var babacığım, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tamam yavrum. Yani işte böyle kızım. Sen de merak etme, tamam mı? Tamam, hadi ben de çıkıyorum.
Aman Adanalım, canım Adanalım. Ben sana yandım, güzel delikanlı. Aman Adanalım, canım Adanalım. Ben sana yandım, güzel. Ay. Ay Feraye abla ya, kusura bakma sen orada çalışıyorsun, ben de şarkıyı Türkiye'de almışım.
Ay yok Yıldız'cığım, ben seni duymuyorum bile. Ya okulla ilgili bir proje vardı, onunla ilgileniyorum.
Sen niye yerleri öyle siliyorsun? Ya biz Nazire ablaya pedallı temizlik seti almıştık. Onu kullansana.
Ay biliyorum abla, gördüm onu ben. Ama sevmiyorum onları. Sanki böyle kiri buradan alıyor, bu tarafa atıyor. Böyle güzel tertemiz.
Ay ne oluyor Yıldız? Yani ayağımı kaydırmaya falan mı çalışıyorsun? Düşüp kafamı mı vurayım sevdiğime kavuşmuşken?
Ay ne diyorsun Melis ya? Aa.
Melis.
Tamam. Tamam ya, şaka yaptım.
Sen şimdi böyle şaka yapıyorsun ya. Bir tek sen gülüyorsun, haberin olsun.
Evet Melis. Yıldız doğru söylüyor. O nasıl bir şaka kızım? Hem biraz sessiz ol. Bak baban çalışma odasında yurt dışında bir müvekkiliyle görüşme yapıyor.
Of tamam tamam anne. Ben sana şey soracağım. Yiğit'ten haberin var mı?
Biraz önce çıktı.
Yok onu demiyorum. Okulda kavga etmiş.
Ne? Aa. Ya niye bana hiçbir şey söylemedi? Baban özel durumlar dedi. Ben de Yiğit bir kıza aşık oldu sandım.
Aşk mı? Allah Allah.
Kızım babam ben konuşurum onunla dedi. Konuyu kapattı. Nereden çıktı şimdi bu kavga olayı?
Yani konu çözülmüş sanırım.
İyi de ben sordum onlara. Hep geçiştirdiler beni. Hay Allah ya. Hayır yani okuldan da hep beni ararlardı. Babanı niye aramışlar ki?
Feraye abla, e, belki Yiğit babasını istemiştir. Ha? Hani o durumdan dolayı.
Yani ama böyle bir durum varsa bana neden haber vermediler?
Ay anne derste falansındır yani ulaşamamışlardır sana. Da yani ben şu anda babamın bunu senden saklamasını bir garipsedim.
Ya böyle olay çözüldükten sonra da seni endişelendirmek istememişlerdir. Değil mi?
Ay her şeyin de içinde mübarek.
Şşt, pis. Yani sanırım doğru. Ay iyi de bir haber verselerdi keşke.
Ama öyledir ya. Erkek çocukları hani bilirsin. Annelerini kıyamazlar. Üzülsün istemezler. Oğulcan da böyleydi. Böyle kreşte falan bir şey olduğunda ben babasından öğrenirdim, söylemezdi bana.
Doğru söylüyorsun Yıldız. Doğru doğru haklısın.
Sen merak etme. Yiğit çok akıllı, uslu, aklı başında bir çocuk. Ben eminim sizin öyle yüzünüzü kızartacak bir şey yapmamıştır o.
Yani şey arkadaşını korumuş sanırım.
Bak arkadaşını korumuş.
Of, ay kıyamam oğluma ben ya. Görüyor musun? Ay.
Hadi üzülme sen. Heh. Bülent abi, senin işin bittiyse ben çalışma odasını temizleyeyim.
Tabii tabii, tabii Yıldız.
Bülent ne oluyor böyle? Neden gizledin benden?
Ya baba, Yiğit'in başına gelenden neden annemin haberi yok?
Ha niye haber vermedin? Nereden çıktı bu kavga şimdi? Canım oğlum ya. Ya arkadaşını korumak için yapmış demek ki, öyle mi? Bülent, o dün bahsettiğin hani aşık olduğu kızı mı korumak istemiş?
Yani sanırım. Bana da çok fazla bir şey bahsetmedi aslında. Ama zaten birisine zarar verdiği için yeteri kadar üzgün yavrumuz.
Ay çocuğun içinde böyle bir şey yok ki zaten.
Aslında benim hoşuma gitti. Yani tepkisini göstermiş en azından.
Tepki böyle gösterilmez kızım. Yani sen de bunu öğrensen ne kadar güzel olur Melis.
Ay anne kötü bir şey mi dedim ben ya?
Of tamam. Ya tamam. Niye uzatıyorsunuz konuyu bu kadar? Kapandı gitti. Oğlumuz gayet iyi. Önemli olan da bu değil mi?
Bülent, acaba Yiğit'i psikoloğa falan mı götürsek? Ay ne bileyim önceden içinden atamadığı böyle bir öfkesi falan vardır.
Feraye, bak oğlumuz gayet iyi diyorum. Onu bir süre gözlemleyelim. Bakalım eğer ters giden bir şey olduğunu düşünürsek o zaman alır götürür gerekeni yaparız. Tamam mı?
Peki. Kim? Yiğit mi?
Aa, değil canım ya değil. Bir müvekkilim yurt dışındaydı da o aramış, kapandı. Sanırım yanlışlıkla aradı.
Benim bu telefona bakmam lazım ama. Nusret Hoca arıyor. Buyurun hocam. Evet, evet. Evet, çalışıyorum projeyle ilgili işte. Tabii. Hı hı.
Efendim Bülent abi.
Ah, yok, bir şey yok Yıldız. Kolay gelsin.
Sağ ol.